Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz gençler? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Abi ben nasıl başlayacağım da bilmiyorum. <coughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Abi ben bir YouTube, YouTube'a gidip bir bakmam lazım. Nasıl oluyor bu? Selamünaleyküm gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün aniden aklıma bir fikir geldi, dedim ben niye YouTube'a başlamıyorum? Hani denemekten ne zarar gelir? Bir deneyeceğiz bakalım. Gidecek mi? Olacak mı? Başaracağız mı? Hani belki burada da TikTok'ta, Instagram'da yaptığımız gibi sağlam güzel şeyler çıkarırız ortaya. Şu anda TikTok'umu ve Instagram'ımı ekrana getirdim, görmüşsünüzdür. Girip de bir el atarsanız, aranızda takip etmeyenler varsa bir girip de bir takip ederse çok mutlu olurum. Çünkü TikTok'ta, Instagram'da büyük işler başarıyoruz şu anda. Hani hızlı büyük bir şekilde yükseliyoruz. Her neyse her neyse her neyse seriden bir konuya girelim. Bugünkü ilk videomuzun konusu ilk videomuzun konusu da yerel avcılığı.
Konuş artık.
Birazcık yerelden insan avlayacağız. Bakalım. Ama seçmek bize kaldı en azından. Sağlam oyuncular seçebiliriz yani varsa bulabilirsek yerelden. Çünkü ara sıra harbi diyorum böyle insan eti yiyen oyuncular çıkıyor. Yani kemiriyorlar ya.
Senin anayın am...
Allahu Ekber. Kükredik anasını. Bir bakalım bakalım. Kim var kim? O da benden, o da benden. Abi yakaladım yakaladım ama elli iki seviye. Dur bakalım belki sağlam oyuncu çıkar ama kaptılar. Kendi hesabımızdayız bu arada. Tanıma ihtimalleri yüksek. Acaba başka bir hesaba geçsek de mi devam etsek? M dört kaymasız yüz yirmi F P S No bir. Bu arada bu part part gelecek. Sizden yani söylüyorum size, part part gelecek, ona göre her an her yerde karşınıza çıkabilirim. Kendi hesabımla, başkasının hesabıyla bir bakmışsınız YouTube'dasınız yani. Bir bakmışsınız Instagram'dasınız, oradasınız. Aha buldum buldum buldum, ekle dedi. Ne bu altmış üç seviye Fatih. İyi oyuncu mu acaba? Neymiş? Bu neymiş? Adıyaman No yetmiş iki ama leşçil. Aynen No yetmiş iki. Kabul et abi bize. Çek abi bize hadi be oğlum. O da benden M dört. Ne bu kaç seviye? yetmiş dokuz seviye aslında olabilirdi. Abi bizim işimiz... Ay gençler ben bir oda bulayım. Şuradan. Devam edeceğiz, okey. Hemen hemen. Bulup hemen devam ediyoruz. Gençler odayı bulduk. Allah'a şükürler olsun. on beş yirmi dakikadır oda bekliyorum. altmış dokuz seviye, bundan bir cacık olur mu bilmiyorum. Bakacağız. Umarım bizi zorlar. Hani seviyeye göre de oyunculuk yargılamak istemiyorum ama hani bilmiyorum, bakacağız. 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 İnşallah, inşallah, inşallah bir bir cacık olur yani. Bir bakalım nasıl gidecek, nasıl edecek. Uh. Bu arada bu arada ölüm kalım meselesi bu yerelden V S atmak. Çünkü eğer kaybedersem kendimi T T'de görme ihtimalim çok yüksek. Eğer kazanırsam bir kazancım bir şeyim yok ama en azından Toto'yu kurtarıyorum. Bu arada ben tişörtsüz oynayacağım. Söyleyeyim, çok hoşuma gidiyor sadece yelekli oynamam. İyi motivasyon geliyor.
Bakacağız. Bakacağız. İnşallah yenilmeyiz ya. Abi yerelden çünkü bazen çok sağlam oyuncular denk geliyor. Neyse susuyorum. Ve sessizliğimi bürünüyorum arkadaşlar. Birazcık böyle ölçeceğim. Sağ taraftan oynadım. Bu arada arkadaş birazcık agresif tip. Gelecek. Birazcık agresif bir tip bu arkadaş. Korkutmuyor değil yani beni. Geldi. Birdenbire oynarsa harra yerim bu arada, söyleyeyim. Bir daha yap onu. Oo, abo. Çok güzel döndüm biliyor musunuz? İnanılmaz güzel döndüm. O şansı yakaladım ama alamadım. Bakalım arkadaş iyi vuruyor bu arada. Sağ sol pikleri güzel. Hemen karşımda. Arkamda. Oynayacak mı üstüme? Evet evet evet. Tatlı aldık, tatlı aldık, tatlı aldık. Kaç abi? Dur şu an harbi titredim bu arada. Söyleyeyim, bir titremedim değil. Önümde. Geldi. Oo çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Kaç kere? Ortaya alacağım. Götümden vurulmazsam iyi. Tamam. Güzel prefire ama tutmadı. Tatlı. Mermim yok. Evet, çok da bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Böyle birdenbire çıkıp da zıplayarak gidiyorum ya, hiçbir şey duymuyorlar. O kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam. Hani eksiye de sayılmıyor. Karşıma çıkabilir. Üstümde. Taktik abi. Bunların hepsi taktik chat. Chat deyip duruyorum. Kendimi yayında sanıyorum ya. Bakalım bakalım. İlk video Toto'yu kurtardık gibi bir tık ya. Ne diyorsunuz? Aa, yediğim duvara bak lan. V P N değildir inşallah. Tırsıtıyor beni bu arada. Birazcık korkutma değil. Hadi bakalım. Bir daha zıpla.
Açı beklemek budur abi. Açı bekleme sanatı. Açı bekleme sanatı. Ee, bu arada küçük bir konuya değinmek istiyorum hemen oyun içindeyken. Yerimizi de koruyalım seride. Güzel bir base'e çıkardık. Bir saniye şu pozisyonu bir atlatayım, hemen konuşacağım. Hemen konuşacağım. Gelecek mi? Aa, çok güzel bekledi. Yeleğini de parçaladı orada. Ha, şunu diyecektim chat. Chat diyorum. Arkadaşlar şunu diyecektim. Eğer burada güzel işler başarırsak şu güzelinden bir Royal Pass çekilişi yapmayı düşünüyorum. Güzelinden bir Royal Pass çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bakacağız bakalım. Eğer ay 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 ay. O neydi öyle ya? Çok tatlı değil miydi? Hemen geldim. Güzel bir Royal Pass çekilişi yapabiliriz. Bakacağız, duruma göre değişecek arkadaşlar. Hani Allah beni alsın ya, kolum yok. Güzel bir Royal Pass çekilişi yapabiliriz. Ee, eğer izlenmezsek, eğer tutmasa da yapacağım tabii ki de. Bir problem yok. Ama eğer böyle güzel istediğim gibi hedefime ulaşabilirsem çok daha fazlasıyla fazla kişiye hitap edecek bir Royal Pass çekilişi yapacağım. beş altı kişi yapacağım yani. Gücümün yettiği kadar. Bu arada altı altı skor eşitlendi. Tırsıyorum. O. yedi altı abi yandık. Bu çocuk kaçacak. Koş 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 koş. Al eline bombayı koş. Al eline bombayı koş. Daha hızlı olmak için koş. Ver infoyu. Önümde. Abi nasıl vuruyorum böyle? Loot'uma sıkıyor. Ay yandık yandık yandık. Koş. Koş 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 koş. Yapma yapma yapma. Diğer konteyner galiba. Yo, önümde. Arkamdan gelecek sandım. Şu an çok büyük yanlış yapıyorum. Çok büyük yanlış yapıyorum. Çok büyük yanlış yapıyorum. Kaybetmemem lazım. Kaybetmemem lazım.
Toparlayacağız abi, dur. Dur abi, toparlayacağız. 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 O orayı tuttu. Galiba orası onun en iyi oynadığı yerlerden bir tanesi. Orayı tuttu. Toparlayacağız. Rahatta kalın. Önüm tuttu. Hayda. Loot'a sıkı. iki dakika üç dakikamız var. üç dakikada beş sayı. Almamız lazım. En az iki fark atmamız lazım. Karşımda. Tamam, sen bir kaybol. Sen bir kaybol abi. Sen bir çık oradan. Yat aşağı. Yalat aşağı. Şuradan da oynayacağız şimdi. Hemen orayı almadan oynamam lazım oraya. E, bu şu an base mi yapıyor, bana mı öyle geliyor? Çatıda. Atladı aşağı, korktu. Kaçıyor. O fake'i yersen sıkıntı çok büyük dostum senin için. Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel açı bekledik. Çevirdik. Üstü çıkmaması lazım. Soluma geçti. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı bir iki attık. Çok tatlı bir iki attık. Çok tatlı bir iki attık. Abi çevireceğiz. Yeleğimiz yok. Kendimizi de patlatamayız şu anda. Çatıyı mı aldı o? Çatıyı aldı. Oo, base almış. Base almış. Base yapıyor. Şaka gibi base yapıyor. Ben bunun rövanşını atarım. Base yapıyor. iki sayı lazım. kırk yedi saniye iki sayı.
Koş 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 koş.
Reloading!
otuz saniye.
The red team leads with thirty seconds left.
Base yapıyor arkadaşlar. Çocuk base yapıyor. Çocuk base yapıyor. Bir lobisine gidelim bakalım. Ne diyecek? Gel beni silmeden çabucak gel buraya. Hemen sormak istiyorum ne için base yaptığını. Silecek ama. yüzde doksan dokuz ihtimalle silecek. Tanımıyor çünkü beni. Evet, soracağım. Oğlum ayıp değil mi lan? Ne base yapıyorsun? Oğlum bak senin var ya. Öyle arkadaşlar. <laughs> Kısa bir tehdit, hızlıca silelim buradan. Bu çocuğu unutmayın, ben bu azimi bulurum. Bunun revanşı gelecek. Şimdi şarjım çok az. Hani cihazı şarj etmem lazım. Fazla da bir zamanım yok. Böyle kısacık bir video olsun. Tadından bir video yaptık. Konuşarak oynadığım için birazcık ciddiye bindiremedim. Hani gönül isterdi ki size şöyle kapalısından sağlamından ciddisine bir video izleteyim. Diğer video diyelim artık. Bir bakalım nasıl gidecek, nasıl edecek. Bu YouTube'u yoluna sokabileceğiz mi, çekip çevirebileceğiz mi? Ona göre hareket edeceğiz, ona göre devam edeceğiz. İlk videoda tabii ki de belli olmaz ama bir bakalım bakalım yani izleyicilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz bizi destekleyecek mi? Neyse, benden bu kadar. Sizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.